Görev tam olarak şu. Üzerimizdeki seksen sekiz bin ton kömürü Hindistan'a ulaştırmak. Estonya'yı, Tallinn'i geçtik ve Baltık Denizi'ne girdik artık. Buralarda çok fazla dalga yok ama bayağı kuvvetli rüzgar var. Baltık bize sinirlenmiş. Herhalde gelirken çok iyi geldik. Dönüşte biraz kızgın. Havaya baksana, çok kötü ya. Aslında o kadar kötü görünmüyordu ama rüzgar, çok fazla rüzgar var. Şu anda bizi dövüyor. Bugün yeni serüvenin birinci günü ha. Birinci günü. Yani dün başladık aslında. Bugün ikinci gün de. Oo, bayağı serpinti var. Bayağı da vuruyor yukarıdan. Yukarıdan daha güzel görünür. Çok fena vuruyor ya. <laughs> İnanılmaz bir hava var. Gelirken bu havayı yememiştik. Allah'tan şimdi doluyuz. Bu havayı yiyeceğiz. Çok da problem değil ama. Ama her, her türlü biz havayı sevmiyoruz. Burası benim masam, benim sandalyem. Gemilerde böyle bir şey var hep. Herkesin kendi yeri olur. Mesela burası benim, e, burası kaptan baş mühendis ve ikinci mühendis, ikinci kaptanın yeri.
Bu masa. Burası da zabitlerin yeri. Ve benim bu masada en sevdiğim şey şu. Buraya oturduğum zaman şuradan ve şuradan, şurası da var ama orası kapalı. Denizi görmek. Burası yaşam mahalli. Personel şey, officer, zabitan salonu burası. Şurası da Burası da bizim salonumuz. Bu gemide en sevdiğim şeylerden bir tanesi masa tenisi. Çok severim masa tenisi oynamasını. Süvari Bey de çok iyi oynuyor. Akşamları baya baya masa tenisi oynuyoruz. Tabii bu böyle kenarda durmuyor. Bunu daha çok böyle biraz daha ortaya çekiyoruz. Şurada da böyle bir tane televizyonumuz var. Aslında salon dizaynı böyle değildi. Televizyonu falan sonradan geldi. Ee, televizyon burada saçma oldu. Masa tenisini ortaya koyunca televizyonun yeri saçma gibi oldu ama onu ilerleyen zamanlarda ben televizyonu şuraya taktıracağım. İşte küçük salon da burada kalacak. Bu salonda da şurası deniz manzaralı. Yani bunu şu, hemen şu arkada falan mutfak var. Yani burası bizim yaşam alanımız, yeterli oluyor. Zaten gemilerde çok fazla vaktin olmadığı için genellikle çalışıyorsun. Ve yani arada gelip burada kafa dağıtmak için bir şeyler yapabiliyorsun. PlayStation, bu gemide sadece PlayStation dört var şu anda. Ama PlayStation beş söyledik. PlayStation beş şey yapacağız. Gelecek büyük ihtimalle. Ya Süveyş geçerken gelir. Tam emin değilim. Geldiği zaman PlayStation'ımızı da kurarız. Televizyonumuz güzel geldi, yeni. Şurada da bu geminin spor salonu yok. Böyle buraya salona küçük bir spor salonu yapmışlar. Ben normalde her gemide kullanırım. Ama burada henüz hiç spor yapmadım. Genelde akşam sporlarımı işte bir saat, bir buçuk saat Süvari Bey'le masa tenisi oynayarak yapıyorum. Güzel oluyor. Daha efektif, daha aktif bir spor oluyor. Seviyorum bunu. Öyle, burası bizim salon. Şimdi bir çay may içeyim ya biraz. Bizim bu gemideki aşçı Filipinli ama inanılmaz hamur işi yapıyor ya. Bayılıyor yani, bayılıyorum. Her gün sabah çeşit çeşit poğaçalar, işte bazlama yapmış mesela, içine kaşar maşar koymuş. Acayip ya. Yani bu gemide de adım poğaçacıya çıktı. Çok seviyorum kahvaltılara böyle sürekli <laughs> yiyorum falan iki üç tane. Poğaçacıya çıktı adım. Bir pastane olsa kaçarsın falan diyorlar bana.
Bugün pazar. Herkes çok yorulmuş. Kimse ortalıkta görünmüyor. Herkes dinleniyor, istirahat ediyor. Ben de çok fazla kimseye iş vermedim zaten. Çocuklar dinlensin, bugün de dinlensin. Yarından sonra çünkü yoğun bir tempo yine başlayacak. Bak salonun manzarası da böyle. Gemide her yer deniz manzaralı. İşte bizim salonun penceresi. Bu gemideki salon pencereleri büyük ya, o hoşuma gidiyor mesela. Hava da bayağı toparladı. Şimdi artık bu saatten sonra yavaş yavaş hava daha da iyileşecek, daha da ısınacak. Hindistan'a kadar çok fazla ısınacak. Tabii bir öncekinden biraz daha iyi olur. Tabii bir öncekini siz görmediniz. Bir öncekinde siz Süez'den sonra başladınız. Ama açıldı bayağı. Sabahki o rüzgar yok. Bulutlar falan dağılmış artık. Normalde güvertede yürüyüşe çıkardım. Ama yarın güverte yıkanacak. Şu an her yer kömür tozu. Güverte yıkandıktan sonra çıkarım artık. Hani şu an o her yer kömür tozu ya, simsiyah. Baltık Denizi. Baltık'tan sonra da artık Danimarka'ya. Yine iki üç gün sonra yine pilot alacağız. Bu arada şu an çok rüzgar var, farkındayım. Bu arada biz pilotlu seyir yaparken büyük bir köprü geçmişiz. Yağcı söyledi bana, ben onu kaçırmışım. İnşallah gündüz yaparız o seyri. Eğer gündüz yaparsak o köprü geçişini de, o köprünün altından geçişi de göreceğim. Size de göstereceğim. Ama gündüz geçer miyiz geçmez miyiz bilmiyorum. Tabii göreceğiz onu. Öyle bugün pazar, miskin ve sessiz sakin bir gün, dinlenmeli bir gün, bol dinlenmeli bir gün. Güzeldi. Yeter bence bugünlük.